Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Mo ile 24 saat oynama videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Mo'yu da yeni çıkardım zaten. Ya biraz kasılmış olabilirim ama zaten yani 8 kademe çok bir şey değil. Öncelikle üçlü hesaplaşmadan
Telefon. Ne bileyim ben.
Üçlü hesaplaşma iyidir.
Oh, oh, oh.
Şeyler bir şeyler. Nerede Yusuf? Arkadaşlar şimdi bu turu kazanacağım. Çünkü Mo efsane. Mo o anlamda değil. Abi Mo da var. Arkadaşlar Mo erkek mi kız mı? Yorumlara yazabilir misiniz? Hayır. Bana gelmeyin. Yaklaşmayın. Ha, ölmemiş.
Minecraft'ta
Bu üçlü hesap. Evet. Hepiniz mi öldünüz ama ya? Tekrar oyna diyelim. Kazanana kadar tekrar. A. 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 A.
Burada film.
Ondadır da şundadır.
Secrets. Every day I'm
Kit var lan bizde.
Neden
Every day I'm shuffling. Ya ultiyi bastım.
Lan yok.
Sayılmaz. Aha.
Video erkek mi lan?
Adamsın lan Kit.
Tamam.
Every day I'm shuffling.
4 Nisan'da mı çıkıyor?
Lütfen lütfen. Evet, ultim hala duruyor. Adam ol bakayım bir. Adam ol. O sırada bir. Abi ben kız abi. Vur lan. Lan nasıl Rosa aldı ya? Kit'in adı Black. Hayır. Hayır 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 hayır.
Minecraft filmi 4 Nisan 2025'te çıkıyor.
Minecraft filmi mi?
Evet.
Oha. Ben hemen giderim.
Vallahi fragmanı göster.
Moruk. Bu ne?
Gerçekçi.
Neyse arkadaşlar. Hayır. Hayır, ben birinci oldum. Niye tekrar hesaplaşmaya giriyorum? Neyse.
Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling.
Ama şeyler mi?
Rat-a-tat-tat.
Sen
Nerede? Arda. Ne oluyor? Stu, ikimiz de öldük bak, hadi Stu. Stu'nun etrafında bir mızrak dönüyor.
Every day I'm shuffling.
Uy, uy. Hadi lan ölmeyin. Öl lan. Hayır hayır, takım artık.
Oha! Robot bir yıl daha devam edebilir mi?
Ne?
Robot bir yıl daha devam edebilir mi?
Every day I'm shuffling.
Oha!
Sıkıntı yok, benim şeyim var. Ben şeyde girebiliyorum. Aa!
Hmm. Gücü de çok iyi. Çüş. Çüş.
One pound your shovel, two pound your pair.
Çüş.
Every day I'm shuffling.
Hı. Hı. Ne oluyor?
You want some?
Arkadaşlar yanlışlıkla şey yapmışımdır. Yorum, ay başta Brawl Stars ama karakterlere vuramıyorum yazmışımdır.
Normal normal vurayım mı Tarık'ın? Sen söylemişsin.
Evet. Olsun, Supercell'den çalmış. Sıkıntı yok. Every day I'm shuffling. Gel korku.
One pound your shovel, two pound your pair. Rat-a-tat-tat.
Ya lan sen de öl. Nasıl tek attım lan ben ona?
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Ay şu hediyesini de alalım. Efsanevi çıksın be. Çifte girelim mi arkadaşlar şimdi? Tam çift değil. Bu Supercell de iyice kafayı yedi ha. Allah'ım yarabbim. Sünger Bob güncellemesi nedir arkadaşlar yani? 6 dakika olmuş. 7 sayılır.
Martin'in saçına ne olmuş ya? Ne olmuş saçına?
Arkadaşlar bende bir sorun mu var? Başlangıçta hala Mo falan duruyor.
I know all your secrets.
Martin'in saçına ne olmuş?
Adamın adı Draco ama adam kayboldu.
Hakan Çağlan.
Hakan Çağlan'ı Vur lan sen.
Some of that. Every day I'm shoveling.
Hop. Oha. Salak Primo. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Abi kit falan çıkarsak ne güzel olur ya. Süper hediyesini bir basıyorum efsanevi çıkıyor böyle tak tak tak.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Yok ki bizde o şans ya. Arkadaşlar rastgele birini davet edip trolleyeceğim şimdi. Abim gelir misin? Ezort. Ezort. Adamı davet ettim, kabul ettiği gibi reddettim.
Oyuncu ara mı dedin? Kim?
Bilmiyorum, babi babi bir şeyler diyor. Arkadaşlar takipçimse o adam özür dilerim.
Sanitation rocks the nation.
Ya Barley ne ya? Arkadaşlar Barley seven varsa yorumlara yazsın. Barley. O
Cucurella. Takımı. Ha, biliyorum. Real Madrid. En yakın arkadaşlar. Icardi.
bana Ronaldo çıktı orada.
Hocam. Yani teknik
English or Spanish?
oğlum bu kim lan? Ancelotti. Aynen. Yok lan bu kim? Ancelotti, Ancelotti. Kaldırdığın kupa.
Fark etmemişim adamlara gittiğini.
Allah için Dünya Kupası çıktı. Balonlar olsun. Dünya Kupası mı?
One pound your shovel, 2 pound your pan.
English or Spanish? English or Spanish'in gücüne. Ne alaka? English or Spanish'in gücüne dedim.
Ya aynen aynen çok iyi.
Let's dig up some trouble.
Aynen.
Cool diye biri beni arkadaş ekledi şu an.
Şimdi Pearl'ü nereden alacağım? Nereden?
Lan ende nasıl ışınlandı?
Ne oluyor?
Adamın ışınlandı.
Ne oluyor? Adam bak en baştan izle.
Çok iyi.
Bak minigun çıkacak. Ende ışınlandı. No. Dondu. Çok saçma. Abi çok saçma lan. Harbi çok saçma. Interesting.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Çek. Ne alaka lan?
Go.
Like a peanut monster. Aynen olmaz ya. Oynayamaz çünkü. Yok bir şey.
Sanitation rocks the nation.
Yok bir şey ya. Gene o adamı davet edeceğim. Aa, oynuyor. Arkadaşlar biraz daha neyde denesek? Soygun. Adamların kasasını.
Söylesene ne dedi?
Oha, soygunda bucket veriyor.
Ne dedi söylesene.
Mesela arkadaşlar bir troll yapayım dedim. Minecraft oynamayı teklif edeceğim dedim de oynayamam. Ben bir sistem biliyorum, onunla sandığındaki şeyleri yok edebiliyorum. O sistem.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Arkadaşlar adamların kasasını deniyor.
Oh my days! Not a pipe dream.
It's your hungry.
And brawl, I'll bury you all.
Acıktım birader.
Every day I'm shuffling.
Every day I'm shuffling. Oh, wow, wow, wow. Adamların kasasını yarıya. Bende niye yok bundan? Ben kesinlikle istiyorum. Çok güzel. İstiyorum bunu. Ben kesinlikle istiyorum. Aa, hayatımda şey daha buldum. Evet, ben de bundan var. Şeyden bende yok. Arkadaşlar morunuz varsa oynayabileceğiniz en güzel harita Soy. Adamların kasası.
Oğlum Nus da değil, Nus da değil. Bak Nus da değil.
Let's dig up some trouble.
Süper şarjı yok. Nus değil lan.
O 100 yengeç parası al. Aa, Duello'da birinci karakter Mo.
Be cool.
Tamam bu iyi. Çünkü Mo ile herkesi alacağıma eminim. Hatta öbürlerini de Mo yapıp şey. Biri Edgar.
Boring. I can't believe I have to do this.
Ben Edgar'a kostüm aldım he. Kara maskeli Edgar. Spiker. Tamam. No, no, no. Alacağıma eminim abi. Çok eminim. Sprout olmasını pek beklemiyordum ama.
I know all your secrets.
Sıkıntı değil.
Kanka Turgut var ya, niye bırakmış değil mi?
Niye?
Sıkılıyormuş YouTube'dan, sonra da başka işlerle şey yapmış. Başka işlere başlamış.
Gelme Sprout gelme. Gelme sen.
Have it. Easy.
Oğlum alırsın lan. Adamın kaç canı var?
Adam ol Sprout. Ultimi de bu Pem'e kullanırım. Hatta Pem'i ultisiz öldüreceğim.
That was class.
Diğer Jessie'ye dalarım ultiyle.
You want some?
Öldüm.
Şeyini kullansaydım ya.
Aa, Nisa'yı aramış bir ara da bir şey
Boşuna kullanmıyorum.
Vur lan vur.
Sonra döndüm 5 gün bir şey dedi.
Lan vur.
Şimdi ben de aradım, meşgul.
Öldürdüm. Mo? Nadir bir yön buluyor orada.
Seni de aramış, onu da aramış. Ondan sonra Serdar'ı ona ne diyeceksin?
Su var falan. Ortada şey var.
Siz ikiniz de meşgul.
Su var.
Ben şimdi gene aradım, gene meşgul.
Böyle ortada su var, su var falan.
Bak.
Nereye gitmiş?
Bu nadir biyomu biliyor musun acaba?
Biliyorum, izledim çünkü.
Gittiğimiz.
Ha?
Bana de karşıma çıkmıştı.
Bottom of rule, I'll bury you all.
100 yengeç parası daha aldım.
Aha. Nadir biyom bu.
Çıktı bana. Ha?
Nadir biyom.
Eşit kalmışız.
Ya Canan ha bir poğaçayı yaptım işte, fırına attım da Canan aradı.
Arkadaşlar isterseniz kulübüme katılabilirsiniz.
Hicran'ı da soruyor bana şey diyorum ne çağırayım.
Kabul ederim. Yeni üyeleri açın.
Kanka sen niye kulüpten ayrıldın?
İçinde ne arıyor o da.
Ya Eslem'in kulübüne katılayım
Sonra yine kulübe katıldın.
Ya şeye gitmiş zaten o, ne o?
dedim. O beni reddedince o da beni şikayet etti.
Ha.
Ban yedim.
Doğru
Sonra geri katıldım.
Çakır da getirir. Ha. Şey
Ne?
Sen niye kulüpten bizi satacak mıydın?
Nalan da zaten bugün üniversitede doktordaymış da hani şeyler olduğunda şey Canan teyze de kız arkadaşı köyündeymiş, gelemedi.
2 dakika katılıp bir şey yazacaktım, çıkacaktım ama olmadı.
Canan öyle dedi.
Biz 2 kişiyiz.
Canan dedi işte ona ben bir şey
Sen ve ben.
Yok ya sen
söyleyeyim gitmeyeceğim dedi. He, Rabi teyze demiş ki ona bir paket
Sizi %100 alırım.
Bence oğlum bunu açarım ya ben.
makarna almış, hani yap. Öyle dedi makarna almakla
27 gün var daha bitmesine.
Ben de açarım.
olmuyor işte. Yesinlerin yerini dokunmasın.
Herkes açar. Ama her gün oynamazsan açacağından pek emin değilim. Bu eksi kim lan?
Ben kaynanalık yapıyorum artık.
Ha? Ne bileyim.
Doruk herhalde.
Ama ne yapayım? Ha.
Kanka bak şuna.
Anne söyledim de Altay'ın eve gelmesi 8.30 diyor. Hani bana dedi siz gene güvenmeyin diyor.
Öldürecek yavrusu çıkacak.
Ben gelirsem karışık çerez alır gelirim diyor. Ha. Ama gelirsem diyor işte bana güvenme dedi. Ben poğaça yaptım. İşte Hicran teyze makarna salatası yapacak.
Ya abi, bu ne ama ya?
Ondan sonra annesi dedim gelirsen gel ama biz pek gelelim gelirsen gelirse artık.
Sıra şuna bak. Bir dakika. Ben olmasam Ender Dragon'u kesemezdi.
Ya bilmiyorum gelirsen gel dedim de. Az da durmadık biz orada.
Ben olmasam zırh olmayacağı için ölürdü.
Ben aldım çocukları geldik. Nisa ablamaya gittik.
Ben olmasam MLG yapamayıp ölecekti.
O üç aldı çocuğa. Ben dedim işim var dedim.
İlk kestiğim ağaç.
Ben dedim işlerim var dedim anneme. Böyle böyle dedim.
Ben olmasam sizin hiçbiriniz olmaz.
Hani istiyorsan gel dedim.
Değil mi?
Yok yok. Direkt git dedim. Ne boyuna bizi bırakacaksın oraya bir de Altay'a direkt git üstüne al anahtarı dedim.
Minecraft'ta en önemli şey nedir? Ağaç. Ağaç olmazsa hiçbir şey alamazsın ki.
İşte biz yani onun 84'e taşınmadık orada.
Buğday.
Hemen buraya
He. O zaman köy bulman gerek ama.
götürdüm ben
Toprak. Ama o anlamda değil, gelişmen için gerek olan bir şey. Toprağı ne yapacaksın?
Ne güzel tıraştan çıkınca buraya gelelim işte.
Ha.
Peçete gibi.
Yok canım evde oturuyor artık onun için.
This is love.
Hani çubuk çıkan şeyler var ya o.
Kanka. Çubuk çıkan şeyler derken?
Diyor da bilmem ne yani ne bileyim dedim diyemedim de.
Hani çöllerde olur ya böyle.
Oo, onlar çölde çöl bulana kadar ne olur ama onlar da tamam.
Süleyman de şey demiş ben söylemeyeceğim demiş.
Onlar güzel de. Hayır, yapamazsın hiçbir şey.
Demiş.
Çubuğu ne yapacaksın?
Denizciden bulursun.
Oğlum ben köy bulamadan diyorum. Allah'ım ya Rabbim, köyü hemen bulama şansın yok.
Ben de dedim ki Zeynep'e de söyle dedim ben dedim hani bir şey yapsın diye.
Tam çöl köyü bulursun.
İşte Türkiye'de
Ya deli misin he sen?
ne yapayım ben bunu?
Çölsüz köysüz bir yer diyorum.
İki gün ben söyleme diyor. Ben ona sordum ona bir şey dedim.
Ayrıca çubuk da işe yaramaz ki. Tahta olmayınca çubukla ne yapacaksın?
Ne güzel sen.
Çubuk böceği mi? Onları nasıl kazacaksın? He. Çubuk böceği yapar. Onu yer.
Dedim dedi hani böyle böyle dedi. İşte yapalım.
Sen çubuk böceği yer miydin gerçekten?
Dedi.
Yaprak.
Yaprak yerim.
Ben de babaanneme
Yaprak böceği.
Ha yok, onu yemem.
söyledim dedim, işte var bari dedim annem söyledim.
İkisini aynı anda. <laughs>
Hayır.
Anne teyze söyledim ben de dedim bunu dedim oradan başladım.
Ama Allah için.
O zaman yerim.
Kesin değil lafım.
Bütün iğrenç şeyleri karıştıracağım böyle.
Nasıl gidiyor Seda dedim. Sen kaç yapıyorsun?
Büyülü yapıyorlar yani böyle. Şu bir sürü çubuk böceği, yaprak böceği, kurşun.
İyi de şimdi onu aradım da meşgul demiş demiş
Anladım.
Anladın sen. Allah için.
Tamam bak.
Hayır.
Tamam şimdi
Bir de içine Carolina Reaper koyacağım.
Tamam görüşürüz.
Evet.
Ama 50 tane.
Evet.
Niye?
Rekor kıralım. Para kazanırım oradan, video çekerim. Ali Sürücü'den bile iyi olurum.
Ha, beni çaldı.
Kusmuk var.
Babaannemi aradım.
Çubuk böceği, yaprak böceği.
Olsun.
İğrenç bir karışım olur. Bir de içine ne söyleyeyim?
I know all your
<laughs>
He,
secrets.
Taş bir de çimen.
babaannemi de aramış da.
Taşı yiyemem ki.
O an sen aradığında babaannemin o
İşte.
Dişim kırılır.
Ben de az önce aradım ama
Yiyemem.
Çimen.
meşguldü.
Yiyemem.
Sen aradın.
Çimen yerim ya, doğal bir şey.
Ama
Hayır.
<laughs> Mo.
Let's dig up some trouble.
Mumaraş.
Mü. Ah!
Ha, kaçta gideceğiz?
Anne 7 7.
7.30.
Nereye gideceğim ki?
Saat 5. Ne?
Nereye gideceğim ki? Eser. Nereye gideceğim?
Hı. Oğlum rahat burası ya. Bir git.
Şimdi ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmedi. Sigma.
Ne oğlum ya?
Ne?
Adamların kafasına
Adam yok. Var mı orada?
Belki, belki gelecek yani.
Ya oğlum bir anda yetişemez ki adam.
Tamam sen görmedin diyelim.
Ya oğlum ya.
Sen niye
İlla kötü bir şey olacak yani.
Niye
Sen de yapıyorsun.
Ben insan yok mu? Geçmiyor. Kimse bakmıyor.
E ben de geçmiyorken yapıyorum. Biri bakıyor mu? Biri geçmiyor.
Belki bakıyordu. Belki sana da bakıyor.
Oha hala mı 22 dakika? 22 dakikada Mo'yu 10 milyon rütbe. Kademe. Neyse işte.
I know all your secrets.
Şimdi let's go. O öyle denmez, böyle denir.
Every day I'm shoveling. Have a go if you think you're hard enough.
Benim karşımda hiç kimse bunu söyleyemez.
Every day I'm shoveling.
Ya sözümü kesmesene.
Every day I'm shoveling.
Ne
Have some of that.
Every Every day I'm shuffling.
I know all your secrets. I know all your secrets. You want some? Every day I'm shoveling.
Victory.
Sanitation rocks the nation.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar.
Esra bunu çıkartma bak o sosis.
Görüşürüz.